Merhabalar, Köpekgiller TV'ye hoş geldiniz. Ben Mete Aydemir. Yanımızda Erk var. Sahibi Erk hakkında bize bilgiler verecek. Ben direkt Sibirya kurdu diye girdim ama değil, uyardı bizi. Cinsini de söyledi. Videomuz sohbet içeriğinde olacak. Biz aramızda ben merak ettiklerini soracağım. Cevaplarını da sizle beraber. İşte ben de öğrenmiş olacağım işin aslı. Çünkü ben birazcık daha araştırma yaparken Sibirya kurduna gelir gelmez söyleyeyim mi? Yani Sibirya kurdu, Husky o şekilde araştırma yaptım. Ama yok değil. Şimdi neydi tam olarak kuzenlerinden ayıran onu?
Alaska malamutu erkek.
Alaska Malamutu. Şimdi cinsi bilmeyenler için siz de kendinizi tanıtabilirsiniz. Zaten çok çok iyi olur. Ben şöyle söyleyeyim, ara ara böyle konuştuk. Benden çok daha donanımlı bir hanımefendi. <laughs> Hani ama böyle bilgi paylaşıldıkça büyüyen bir şey, önemi artan bir şey.
Yok estağfurullah.
Ben şu an bilgiyi veren ben değilim. Hanımefendi size bilgiyi verecek. Cinsi birazcık tanıtalım. Hani Sibirya kurdundan ayıran özelliği hani ne olabilir? Şimdi göründüğünde ben gibi, benim gibi birçok insan görse, Sibirya kurdu ya da Husky derler, sarılırlar. Erk kuzenlerinden farkı ne? Yani bir kalıtsal farkı var mı yoksa?
Ya aslında bu soğuk iklim kurtlarına hakim, kurt köpeklerine hakim olan insanlar erkeğe direkt husky diye atlamıyor. <chuckles> Çünkü husky'lere kıyasla erkeğin tüyleri çok daha uzun. İşte butlarının tüyleri uzun, yelesi uzun. Husky'lerin böyle çok daha top bir kafası var. Erkin böyle daha üçgen.
Biraz daha evet. Aynen.
Ve erkin tüyleri husky'lere göre dediğim gibi daha uzun.
Biraz daha.
Husky'ler daha kısa böyle küt tok tok tüyleri oluyor onların.
Evet. Evet. Çok ince bir fark var aslında. Böyle hani tüy farkı dediniz.
Davranış farkı da var.
Davranış farklılığını işte onu sormak istiyorum. Hani şimdi araştırdım, video yapmadan önce belki bakmam gerekiyor hata olmaması açısından. Hani ömürleri olsun, eğitime açıklıkları olsun, ev ortamındaki davranışları olsun, farklar var mı hani sizin sentezi?
Açıkçası hiç Sibirya kurdu bakmadım ben. Hani ev ortamında nedir ne değildir ona hakim değilim.
Hı hı.
Ama şöyle bir fark, Sibirya kurtları biraz daha agresif oluyor malamutlara, Alaska malamutlara göre.
Hı hı.
Sanırım bölge farkından da dolayı erk daha çok Kanada tarafında. Ya bu Amerika kıtası erkin, onlar Rus tarafı.
Biraz ataerkil yapısını taşıyor. Evet. Aha. Rus tarafı. Çok çok uzak arkadaşlar hani Sibirya.
Daha soğuk oluyorlar.
Ama Erk'in sevdiği günler şu anda.
Erk çok mutlu.
Kışı seviyor değil mi karı?
Evet, yani Alaska malamutları zaten hani -10'da oh hava harika diye böyle sevinip -40'ta bir tık üşüyen ırklar böyle.
Şey gibi mi? <laughs> Üşüsün, üşüsün. <laughs> Şimdi şey var mı kızak huyları? Şimdi hani Sibirya kurtları kızak, işte Amerika'da illaki.
Evet. Alaska malamutları kızak çeken köpeklerin lideri. Ya erkek o ırktan yön duygusu çok güçlüdür, koku duygusu.
Hmm, anladım.
Bu yüzden kızak çeken köpeklerinin en önünde yer alanlar genellikle Alaska Malamutları.
Anladım. Anladım. Peki şimdi şeye bağlayacağım ben. Cins sahiplendiğimiz cinslerin birazcık ataerkil özelliklerini gözetmemiz gerekiyor. Yani nasıl görev ırklarına görev vermek gerekir? Atıyorum işte Belçika Malinois besliyorsun. Birazcık da onun kişisel özelliklerine yönelik egzersizler yapılır. Yani sizin uyguladığınız özel bir şey var mı? Hani gezdirmek tamam, günlük spor aktivitesini yapar. Yani ataerkil yapısını koruyacak, kızak çektirmemeniz gayet <laughs> normal. Şimdi Samsun'da çekemeyiz kızak da.
Çektiremedik. <chuckles>
Hani buna yönelik bir şey yapıyor musunuz? Şimdi enerjisi yüksektir tahmin ettim. Yani şu an 7 yaşında birazcık da olgunluk seviyesine, yaşlılık seviyesine geçti.
Hı hı.
Ama hani şey yapıyor musunuz? Özel böyle bir, ben mesela Arthur'a yaptırtıyorum. Koşusunu yaptırtıyorum hantallaşmasını diye. Hani yaptığınız özel bir şey var mı yoksa klasik
Yani kızak çektiremedik hiçbir zaman, ne yazık ki çok istedim ama <chuckles> olmadı.
<laughs> deneyebiliriz. <laughs> Havalar müsait.
Erk'in genellikle ben egzersizden, yani kondisyondan düşmemesi, eklem, kıkırdak rahatsızlığı yaşamaması için yaptığım şey uzun yürüyüşler oldu her zaman.
Evet, evet.
Ama ne yazık ki Erk iklim olarak Türkiye'nin iklimine hiç uygun değil. Açıkçası ben Erk'in sahibi olarak da fırsatım olsaydı eğer, Erk bize kendisi geldi çünkü. Biz hani bir Alaska Malamutumuz olsun, gidelim alalım edinelim yapmadık.
Spontane bir ilişki oldu sizinkisi de.
Aynen öyle. Asla getirmem. Yani tavsiyem de yazık oluyor onlara. Çok mutsuz oluyorlar. Yazın burada inanılmaz mutsuzlar. Yazın mesela o kondisyonunu tutması için yapması gereken uzun yürüyüşleri, işte koşmaları, hoplamaları, zıplamaları hiç yaptıramıyorum. Çünkü hayvan perişan zaten sıcak diye.
Zaten çok perişan olur. Peki tüylerini hiç kestiniz mi? Oluyor mu tüy kesme durumu?
Hiç kestirmedim.
Hani bir engeli var mı ya da gerekir mi sizce?
Tek ihtiyacı olan şey bence hem Alaska Malamutlarının evet hem de diğer kuzen ırklarının kesinlikle taramak.
Tamam. Tarama.
Yani çok fazla tüy döküyor mevsimi geldiğinde, evet.
Hı hı.
Ama psikolojik olarak ben açıkçası bu sorumluluğu alamadım Erk'te. Yani kendisini, çünkü bu derece böyle Allah'ım tüylere bak diye insanların böyle geldiği bir köpeğin tüylerini kestirmek biraz risk oldu benim için, korktum.
Ya evet, kesinlikle psikolojik yöntem. Evet. <laughs> Çok çetin olur. Evet. Ya şimdi şeye bağlayacağım. Bence ev için uygun bir cins değil kesinlikle.
Hiç değil.
Bizim iklimimiz için zaten hiç değil. Şimdi ilk köpek sahiplenecekleri o zaman ben bu ırkı önermemek durumundayım. Niye? Birazcık daha bizim iklimimizde tam bir Sivas'ta yaşıyorsan olabilir ama ben şimdi birazcık daha sıcak iklimli ılıman alanlarda cinsi yazık ediyoruz.
Kesinlikle.
Hayvanın şeyini, özelliklerini zaten karşılayamıyoruz. Bir de bunun yanında bunalması var, terlemesi var ki zaten dillerinden atabiliyorlar. Derisi komple tüyle kaplı. Ya, tarama şeyi zaten kesinlikle olması gerekiyor ama o zaman ev cinsi değil, evde beslenecek bir cins değil. İlk köpek sahiplenecekleri önermeyeceğimiz bir cins, tecrübesi olmayanlara.
Bence de. Yani hatta şöyle söyleyeyim, Erk'in mesela güneş yanığı vardır.
O derece uygun değiller. Yani Erk'in işte normalde Erk bembeyazdı ilk böyle 1-2 yaşlarında. Sonra zamanla biz tabii mecburen güneş var, gezdirmek zorundayız.
Evet.
Giderek böyle tüyler bozarmaya başladı işte kuyruğunun orası.
Arthur'da olduğu gibi benim de Arthur'un beyazlığı gitti birazcık da maalesef güneş işte yani.
Aynen öyle. Yani bunu ben öncelikle şeye bağlamıştım bilmediğim zamanlar. Ya büyüyor herhalde, tüy yapısı değişiyor falan. Hayır, bildiğiniz güneş yanığıymış.
Yani bu cinse sahipseniz güneş ışığına dikkat etmemiz gerekiyor. Ben de o hatayı yaptım ama bilmediğimden yaptım.
Aynen öyle.
Ha biz de siz bilin diye zaten bunu anlatıyoruz.
Kesinlikle.
Hani varsa bu cinsiniz, yeni yavruyken bile sahiplendiyseniz birazcık daha güneşten sakınmak gerekiyor. Egzersizleri birazcık daha akşamüstü yapılabilir. Öyle güneşinde güneşe maruz bırakmayabilir.
Aynen öyle.
Bir de diyoruz ev içinde yok, uygun bir bahçem var. O zaman gölgelik bir alanın olması gerekiyor bunun için.
Kesinlikle. Erk evde yaşamıyor zaten. <chuckles> Anlamışsınızdır.
Yaşayamıyor. Aynen.
Ben ona evde bakmayı çok istedim. Çok eve soktum. Ama gözü kapıda ve yani havlama huyu yoktur bu arada Erk'in. Yani kapıya bakıyor böyle, aç kapıyı, gideceğim.
<laughs> Az önce duydum zaten. Bir şey isterken şey yapıyor.
Aynen öyle. Yani konuşan köpek diyorum bir de onu o tarafa da gelirsek.
Az önce yaşadım evet.
Hiç havlama huyu yok. Anca bahçeye işte bir yabancı bir köpek yaklaşacak. Erkek olacak tabii bu köpek. O zaman hav hav duyarsınız ama hiç havlamaz.
Onun dışında bahçede kalıyor.
Ya bir yandan ses çıkarmaması açısından ev için çok uygun, evet. <chuckles> Ama inanılmaz özgür bir ruha sahip ve belli bir alana kapatılmaktan hiç mutlu değil.
Ama hı. Ha bu bahçe olsa bile sonuçta bir bahçe en fazla olsun 20 metrekare, 30 metrekare olsun. O bile onun için yeterli çünkü o keşfetmeyi seven köpekler. Ki zaten diyorum ya ataerkil ataerkil hani geze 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 alanını genişlete genişlete koklaya koklaya.
Kesinlikle.
Onun isteği bu ama sen bunu karşılamayacaksan o zaman ilk köpek sahiplenecekleri ben kesinlikle tavsiye etmemek durumunda kalıyorum sizden de.
Türkiye'de yaşıyorlarsa evet.
Evet, Türkiye'de yani,
<chuckles> Ya Türkiye'de de Erzurum'da yaşıyordur olur bence. Yani açıkçası o zaman sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Erzurum, Sivas o tarafta aynen.
Erzurum'da çok sevdiğim bir arkadaşım var. Yani ondan dolayı hakimim ben de.
Buradan selam olsun <laughs> diyelim şimdi Erzurum'daki arkadaşımıza.
Buradan selam yolluyorum Özlem. <chuckles> Şey, yani o yüzden hani o taraflardır, doğudur, Güneydoğu da değil.
Ben
Yani Doğu Anadolu'dur.
biraz sıcak olmasın.
Tamam bir tık dayanamıyorum. İlla ben işte Alaska kurdu istiyorum diyorsanız tamam ama hani bu derece bir iklimde bile Karadeniz iklimi ki çok böyle aşırı kurak sıcak değil.
Evet. Makul derecede yağışlı.
Burada bile aynen öyle. Erk'in ben yazın gerçekten mutsuzluğunu görebiliyorum ve ben de mutsuz oluyorum.
Şey farkını alabiliyor musunuz? Şimdi kar yağdı, bir müddet kaldı. O günle bugün arasında keyif farkını siz sentez şey yapabiliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesin yansıtıyor yani size bunu. Ben şu an bakıyorum mutlu yani hayvan.
Yani
Ben erkeği daha öncesinden gördüğümde yani bunu almış hallerinde gördüm. Babanız gezdirirken de gördüm. Tek başına gezerken de görüyordum zaten erkeği. Erk kesinlikle kimseye zararı olmayan bir cins. Yani ben şahit olduğum kadarıyla size söylediniz zaten bir yaramazlığı yok. O zaman oldu ki evde sahiplendi. İnsanın bilmeden bunu aldı ya da bir şekilde eline geçen birisi oldu Alaska kurdunu. O zaman mümkün mertebede güneşten sakınacağız. Peki beslenme konusunu nasıl yapıyorsunuz? Hani beslenme, mama tercihi olsun, sıklığı olsun.
Şimdi
Kendiniz yapıyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Merak ettiğim için soruyorum.
Erk'in şöyle bir durumu var. Bilmiyorum Erk'e mi özel yoksa Erk'in ırkı mı? Başka Alaska Malamutu tanımadım çünkü. Asla yemeğe düşkün bir köpek değil. Karnı doyduğu an önündeki şey yani bir pirzola olsun bırakan bir köpek. Anında bırakıyor. Erk'i ben şimdiye kadar işte 7 yaşında hazır mamayla ve genellikle kendi pişirdiğim sakatatlarla, sebzelerle büyüttüm.
Evet, evet. Onu çok merak ediyorum. Onu da ayrı parantez açarız zaten cümleniz bittikten sonra. Çünkü ben de kendim bir şekilde pişirmeye çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum. Eminim ki benden daha güzel yemekler yapıyorsunuzdur. <laughs> Yani kendime pişirdiklerinden de biliyorum da Erk Hanım eminim ki benden yani şanslısın.
Yani tabii.
Benim altın o kadar şanslı değil. <laughs>
<chuckles> Ya bir de Erk'e mümkün olduğunca ben Kanada mamaları yedirmeye çalıştım.
Ha işte bak mesela çok ince bir detay.
Çünkü evet, oradan yani oradan gelmiş.
Nasıl, hangi mamalar?
Marka vereceğim ama bilmiyorum sorun olur mu?
Verin, sıkıntı değil, hiçbir sorun yok. O kadar büyük bir kanal değiliz.
Benim bildiğim kadarıyla ve Kanada'da üretilen Acana var.
Akana maması, Akana marka mama dedi. Peki içeriği tavuk, pirzola ya da ne bileyim dana şey, evet zaten genel olarak tavuğa karşı bir şeyimiz var cinslerde.
Evet, Acana marka mamayla büyüdü Erk. Erk'e ben hiç tavuk yedirmiyorum. Hı hı. Hiç yedirmiyorum.
Kuzu mu yoksa dana mı, balık mı, hani yoksa karışık mı?
Direkt kırmızı et ve tahılsızla büyüdü.
Kırmızı et. Aynen.
Açıkçası çok masraflı.
<laughs> Evet, evet, evet maalesef ki.
<chuckles> Çok yani ücreti yüksek, yani fiyatı yüksek mamalar bunlar ama dediğim gibi Erk zaten bu iklime hiç uygun değildi.
Hı hı.
Onu mümkün olduğunca bu iklimde uzun ne kadar yaşatabilirim çabasındayım. Kaliteli mama, işte geldiği yerin maması olsun diye Acana ve ND.
Çok çok güzel bir yaklaşım. Vallahi tebrik ederim. Yani bu videoyu eminim ki tebrik edecek bir dünya insan olacak.
O şekilde devam ettim. <chuckles>
Çünkü yapıyoruz. Ha dedim, ben de sizle beraber şu an gerçekten öğreniyorum. Hani insanların da işine yarayacak. Hani belki kimisi direkt Carrefour'dan aldığım mamayla da besliyor olabilir ki ömrünü kısaltıyor.
Tabii.
Hani köpeğinizin belli bir zaten internette vardı 12 yıl, 14 yıl. Erkin Hanım da dediği gibi mümkün mertebede hani bizim de Herkül'ü yaşatmaya çalıştığımız gibi. Çünkü her şeyin sonu var ama o sonunu mümkün mertebede uzatmaya çalışıyoruz.
Tabii, kesinlikle. Bir de inanılmaz bir bağlılık oluyor. İnsan yani, can dostunun ne kadar uzun yaşarsa o kadar mutlu.
Evet, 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 evet.
Erkek çok böyle obur olmadığı için de çok belli başlı şeyleri seviyor yani. Pis şeyleri sevdiği de var. Tatlıyı seviyor maalesef ama vermemeye çalışıyorum mümkün olduğunca.
<laughs> Vermiyoruz tabii.
Babam inanılmaz onun böyle nazını, onu çok şımartan, nazlandıran birisi.
Evet.
O veriyor ona öyle şeyler ama ben çok dikkat ediyorum.
Anladım.
Yani brokoli veriyorum ama brokoliyi verene kadar tabii 40 takla atıyorum yani. Brokoli haşlanıyor.
Pişiriyor musunuz? Ne pişiriyorsunuz? Hani pişirirken brokoli.
İşte buharda mesela brokoli, kabak, havuç o tür şeyleri pişiriyorum, mevsim sebzelerini.
Tahıl katıyor musunuz içine?
Ben Erk'e tahıl sadece yulaf veriyorum.
Haşlanmış. Ha, yulaf veriyorsunuz. En sağlıklı Karbonhidrat tercihini karşılasın diye.
O da Nadir.
Aynen.
Aynen öyle. O da nadir. Genellikle mümkün olduğunca tahıl tüketmemesi taraftarıyım.
Hı hı. Protein desteğini sadece mamadan aldırtıyorsunuz o zaman.
Ya, işte o akanalarla ya da ND'lerle bir de sakatat veriyorum işte.
Aynen. Hı hı.
Yani yürek haşlıyorum.
Sakatatı haşlayarak, mikrofonu kırarak bir şekilde.
Evet. Yürek veriyorum, dalak veriyorum.
Hı hı. Aynen.
Yani, o tür şeyler yiyor. Sakatat da çok sevdiği bir şey.
Hı hı. Ya sakatat deyip geçmeyin, hani bu içtiğiniz bir kelle paça çorbası sakatat arkadaşlar, ya da bir ciğer sakatat. Ben de yiyorum sahiplerin hepsini, şimdi baktığım zaman canım çekti. Şimdi şeyi soracağım bir de, sahiplik duygusu. Şimdi bazı ırkların dişi köpek olur, yani erkek dişi köpek arasında fark ediyor ama erkek hani bir kişiye mi bağımlı yoksa bütün aileye mi bağımlı var? Hani erk bana aşık diyebilir misiniz? Arthur bana aşık benim anladığım kadarıyla. Hani insanlar da öyle söylüyor. İkimiz de erkeğiz ama <laughs> erkekler aranızda var mı böyle duygusal, yoksa babanıza mı daha yakın ya da herkese mi gönlü açık?
Erk'te aile kavramı var aslında. Yani bireysel değil.
Çok güzel. Bunu yapabilmek çok güzel bir şey. Herkes beceremiyor.
Herkese aynı derecede düşkünlüğü var ama benim gözlemim anneme inanılmaz bir saygı duyuyor. Annemin hiç bağırmasına gerek kalmaz Erk'e. Erk buradan, Erk hayır, Erk bir durur, döner bakar, geri gelir. Ama işte biraz yaştan da belki küçükken öyle değildi. Az önce de konuştuk ya, komutlara çok açık bir köpek değil aslında Erk.
Evet, buna da gelecektim zaten, hatırlattınız, güzel oldu bu konusu, ben atlayacaktım.
Heh. <chuckles> Ama şöyle söyleyeyim.
Siz de bir sürekli video çekelim ya. <laughs> Erk Hanım'ı arayalım sürekli.
<chuckles> Şöyle söyleyeyim, yani, aile kavramına hâkim, ailenin tüm bireylerini eşit derecede seviyor. Abim mesela, benim abim var ve şehir dışında yaşıyor. Onu çok nadir görmesine rağmen gördüğü an, sevgisini aynı bize göstermiş gibi gösteriyor.
Herkese gönlü açık o zaman. Hı hı.
Aynen öyle. Yani, amcamın köpeği var mesela. Erkek köpekleri hiç sevmez. O da erkek çünkü.
Evet.
Amcamın köpeğine sırf amcama olan bağlılığından dolayı kesinlikle, ne bir havlar ne kızar.
Ya çok akıllı ya. Erk vallahi sarılasım geliyor sana anlattıkça.
<chuckles> Böyle, o aile kavramında onda oturmuş.
Ama bu sizden kaynaklanan bir durum zaten. Hani sosyalleştirebildiğiniz kadar sosyalleştirmişsiniz. Kimse sosyalleştirmezse evet bir kişiye bağımlı kalabiliyor abi. Ama siz bunu tüm aileye yaymışsınız.
Evet.
Bu hem erk için de çok güzel bir şey. Çünkü düşünsene bir ailede onu sevmeyen bir kişi olsa bile o onu hissediyor. Bir şekilde ona yansıtıyor. Zaten biz hani evde köpek ya da bahçede sahiplenecek kişiler için tüm ailenin onayını alın. Bir kişinin bu işte rızası yoksa köpek sokağa bırakılabiliyor. Çünkü bizim komple her videoda belirtiyoruz.
Maalesef.
Bakamayacaksanız sahiplenmeyin. 14 yıl. 14 yıl, 7 yıl sonra düşünsene bakıp bu hayvanı sokağa bıraktın ki bırakan binlerce insan var.
Çok korkunç.
Sahilde ben 14-15 tane köpeğe birden bakıyorum. Cins köpekler dolu. Sahiplenilmiş, bırakılmış. Ama işte biz o yüzden hani bunu yapmaya çalışıyoruz. Irk tanıtım videolarını şundan yapıyoruz. Hani adam sahiplendi, bilmiyor özellikle. Sadece makyaj. Görüntüsü çok güzel. Aa işte çok pofuduk, sarılırım ederim. Ya durumun bu olmaması gerekiyor bence. Hani bilin ki ya sahipleneceksen en azından bir Google'a gir ya.
Kesinlikle.
Bir dünya sayfada anlatıyor, gösteriyor. Sadece biz değiliz. Hani bir yerde yaptığımız için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir de hani benim Arthur'un ben muzdarip olduğu için ufak çocuklara böyle saldırıp kulaklarını çekmesi falan hiç sevmiyor. Kesinlikle saldırganlığı hiç olmuyor ama sevmiyor. Hani kaçıyor, ağlıyor, istemiyor onları. Hani cinslerde var mı çocuklara yakınlığı? Hani çocuğu olan bir ailede Bunalır mı? Nasıl sıkıntılar olur?
Yani şöyle bir şey, Erk normalde çocuklardan pek keyif alan bir köpek değil, ırk da değil büyük ihtimalle ama şöyle ve geçerli bir nokta var. Aile kavramı çok oturduğu için, diyelim ki ben şimdi evlendim, çocuğum oldu. O çocuk benim olduğu için inanılmaz toleranslı ve ona kesinlikle zarar vermeyecek şekilde davranıyor. Ama şu sokaktan bir çocuk geçsin ve böyle bir, diyelim ki ufak bir tedirginlikle yaklaşsın, hemen onu korkutma peşinde.
Ha, bilerek yapıyor, bana dokunmasın.
Aynen öyle.
Ya çok akıllı.
Ben açıkçası şöyle yorumluyorum. Kendi boyutunda gördüğü için bir üstünlük kurmaya çalışıyor gibi geliyor bana.
Evet, patron benim.
Aynen öyle. Çünkü yetişkinlere hiç yok.
Hı hı.
Yetişkinleri inanılmaz seviyor.
Toleranslı davranıyor ama çocuklara karşı
Aynen öyle. Ama çocuklara, ya tanımadığı yabancı çocuklara karşı böyle bir korkutayım bunu ben. Hani bana dokunmasın.
benden uzak kalsın. <laughs> Keyif de aldığını düşünüyorum ben şimdi.
Aynen öyle.
Yani Erk'i tanıdıkça hani bildiğin bir kişiliği var ya, bir yani insandan ayrı zaten onun kendi şeyi var ama hani çok enteresan. Hani içimde inanılmaz bir sıcaklık oldu Erk'e karşı. Bak çok ciddi söylüyorum. Ama bu sahibiyle kaynaklanıyor. Gerçekten çok çok güzel bir sahipsiniz. Bilginiz, araştırmanız.
Teşekkür ederim.
Hani Allah sizi ayırmasın ya şu güzelliğe. Yani bakın arkadaşlar, ırkın bu hale gelmesi sahibiyle alakalı bir şey. Hani sahibinin özverisiyle alakalı bir şey. Şimdi şeyi de sorayım. Eğitim konusunda hiç düşündünüz mü? Yani bu cins oldu ki eğitime gönderdiniz. İleri itaat. En basit temel itaat. Oluyor mu? Hani ben hiç yakıştırdığım değil aslında. Hani bu cinse temel itaat olsun mu olmasın mı? Hani ne düşünüyorsunuz eğitim konusunda?
Yani Alaska kurtları ya da Erk özelinde konuşayım.
Evet.
Çok öyle itaate açık köpekler değiller. İnanılmaz özgür bir ruhu var. Yani dedim ya az önce, kedi gibi.
Hı hı.
Yani sizi mutlu etme gibi bir çabası yok Erk'in.
<laughs> Ben mutlu olayım. Evet.
<chuckles>
Ya bunu zaten araştırmalarında ben de görmüştüm.
Ama ben mutlu olayım, siz çıldırın derdi de yok bizimkinin. Çok özgür. Yani bunu sadece böyle açıklayabilirim. Kendi yapmak istedikleri şeyi yapıyor ama sahibini zor durumda bırakmadan.
Bir sınırı var.
Aynen öyle.
Şu an bak bir şey diyor, gitmek istiyorum.
Oo. Gel, gel buraya. Sıkıldın mı? Ne oldu?
Bitirelim mi oğlum videoyu?
Ne oldu Erk?
Ha babacığım söyle bakayım. Söyle bakayım. Gitmek istiyorum. Ya abi bak yani bu kadar anlaşılabilir mi? Yani ben cidden şaşırıyorum şu an. Tam Malinos'ları gördüğüm davranışlar ama bak gitmek istediğini söylüyor.
Oo.
Bitirin videoyu artık diyor. Ben sıkıldım <laughs> sıkıldım diyor. Ha.
Evet. Konuşan bir köpektir Erk zaten.
Ya çekiyorsun değil mi?
<chuckles> Yani derdini çok rahat söyler.
Ha.
Su dersin, su mu istiyorsun dersiniz. Oo. Acıktın mı Erk mama? Erk mama. Oo. Bana bakıp oo, hadi gidelim. Kuyruk sallanır. Şimdi gidelim mi desem coşar. Gidelim mi Erk?
Deneyelim mi? Hadi erkek gidiyor musun oğlum?
Erk. Gidelim mi oğlum?
<chuckles> Gidelim mi?
Çok enteresan ya.
<chuckles>
Gitmek istiyor. Eğitimi o zaman son son bitirelim. Erkek çok bunaltmayalım biz.
Eğitim için şunu söyleyebilirim. Evet, uzman bir kişi tarafından eğitime açık bir köpek midir?
Hı hı.
Bence açıktır. Ama yat, yuvarlan, hadi bakalım topu tut getir yapmaz.
Hiç gerek duymuyorum.
Asla yani. Adamda öyle bir şey var ki yani şey yapıyorlar böyle, bazen o kadar görüyorum ki yerde oturuyor böyle. Ay canım falan diye böyle ne kadar tatlısın sen falan yaklaşıyorlar böyle. Bakıyor sadece yani. <chuckles> Hani hiç böyle şebeklik yapayım, hadi sizi coşturayım tarzı değil ama söz dinlemesi için bence eğitime gidebilir. Ben açıkçası kendim yaptım.
Ben de taraftar değilim bir yere gönderip kendiniz yapın, sizinle özdeşsin.
Aynen öyle.
Senin kilit kelimeni bilse yeter ya. Erk dur, erk gel ya da erk en fazla otur. Benim ben çünkü bir şey değilim ki, narkotikçi değilim ki benim köpeğim araba aramasa ne olur?
Gel bakayım.
Hani uyuşturucu bulmasa ne olur? Benim köpeğim hani çünkü çok da bunaltmaya gerek yok.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani özgürlükçü bir cins zaten hani Alaska.
Çok.
Ya, o yüzden ben de bazı ırklarda tamam hani Belçika'ya gönder ya da değil mi, Alman kurdunu K9 olarak bir eğitime gönder ama bu cinslerde sizin vereceğiniz, kendi özverinize verdiğiniz, sizin hayatınızı kolaylaştıracak eğitimler.
Çok.
Hani aynı zamanda çünkü senin hayatını kolaylaştırdığı için onun da hayatı kolaylaşıyor. Aranızda yani sürtüşme çıkmıyor.
Aynen öyle.
İlla ki takıştığınız noktalar vardır. Çünkü erkek tanıdığım kadarıyla inatlaştığı konular da vardır sizde.
Evet.
Yani çünkü kendini ifade edebilen bir cins.
Kendini inanılmaz ifade ediyor. Bence hani eğer...
Orayı fark etti mi?
Evet.
Bak onu oraya bir çeksene.
<laughs>
Oraya ben sosis şuraya sakladım. Bak onu gösteriyor, görüyor onu. Onu oraya koydum unutmadı ya. Onu ben oraya koyalı belki de yarım saat oldu.
Gel buraya. Gel.
Erk harikasın ya.
Hoppa.
Bak orada onu istiyor.
Erkin'in en büyük kolaylığı kendisini ifade edebilen bir köpek. Yani sahibiyle
Burada size geri dönüşü pozitif oluyor.
iletişimi çok açık. Bir yere yani gezdiğimizde bir yola gitmek istemiyorsa eğer, girmek istemiyorsa oturur ve böyle benim gözlerimin içine bakar.
Gitmeyeceğim.
Gitmiyorum.
Kaldım ben burada. <laughs>
Ve zorlamam ben de onu, hani olduğu yerden geri dönerim. Ne bileyim oturabilir. Gel buradan gidiyoruz belki, onu bilir.
Süper.
Beni hiç zorlamadı açıkçası söz dinleme konusunda.
Çok aklıma gelmişken söyleyeyim. Ben en çok Arthur'da buna çok çok bunalıyorum. Şey yapıyor, başkasından yemek yeme özelliği var ya. Şimdi beni tanımıyor olsa ben gelsem, çünkü çok insan var o şekilde köpeğini kaybetmiş zehirli şeyle. Benim Alman çoban kurdum zehirlendi o şekilde. Ya çok büyük bir depresyondu benim için.
Tabii ki de.
Çocukluk zamanım. O yüzden ben mümkün mertebede insanlara kesinlikle başkasının elinden bir şey yedirtmeyin. Benim Arthur ama ne yaparsam yapayım, hangi böyle ceza olsun, kızma olsun, ödül olsun, karnını daha fazla doyurma olsun, her şeyi yapayım. Senin elinden verdiğin her şeyi yiyebiliyor. Hani Erk'te var mı o durum? Hani bununla yönelik bir şey yaptınız mı? Ben de sizden öğreneyim yani. Çözemedim.
Yanında eğer Erk'in güvendiği birisi varsa, yani ben buradaysam ve o yediği şeyi ben görüyorsam eğer Erk tereddüt etmez. Ama hiç tanımadığı bir insanın ona zaten yaklaşmasına çok izin vermiyor.
Çünkü biz yanındaysak tamam, bir sıkıntı olmuyor. Şöyle bir gözlemim olmuştu benim bir kere. Bir AVM'ye gitmiştik. Bahçesine bağladım. Önünde bahçe gibi bir şey vardı. Biz oturuyoruz orada bir kafede. Erk beni görmüyor ama ben onu görüyorum. Birisi geldi böyle yaklaştı. Erk'i sevecek. Erk birden böyle hav hav diye fırladı ayağa hani mesela.
Normalde saldırmıyor.
Aynen öyle, korkuttu onu. O yüzden böyle yabancılara karşı çok hani dediğim gibi obur bir köpek de olmadığı için hiçbir şeyleri yiyeyim hiç değil, hiç değil.
Ha. Arthur çünkü obur bir köpek. Evet.
Öyle bir sıkıntı yaşamıyorum ben Erk'te. Ama şöyle bir şey var. Son olarak şunu söyleyebilirim. Erk'in ırkına özel, eğer böyle bir alanda yaşayacaksa, o diyelim ki bir şekilde eline geçti, sahiplendi kişi. Erk'in kümes hayvanlarına yönelik içgüdüsel bir avlama sorunu var.
Av. Evet, çok güzel bir nokta. Tabii tabii.
<chuckles> Ya evet.
Yakalıyor değil mi tavukları mavukları? <laughs>
Hem kümes hayvanı hem de küçük başlar, yani koyun, kuzuda da sıkıntımız var.
Ha, evet.
Şimdiye kadar evet.
Av içgüdüsüne, yani ataerkil bir şey, avlanacak. Geliyor yani nasıl?
Aynen öyle.
Evet.
Şimdiye kadar hiç böyle koyundan kuzudan yana çok şükür cesedimiz olmadı ama tavuktur, ördektir falan boğup bize getirdiği çok oldu küçükken.
<laughs> Yakalıyor.
Yani gidiyor onları buluyor bir şekilde, boğuyor ve bize getiriyordu.
Kapının önüne getiriyor. Yani delil de yok etmiyor yani.
Aynen öyle. <chuckles>
<laughs> Suç mahallini şey yapmıyor.
Bir bu, bir de ırkına yönelik en temel belirgin özelliği kazma özelliği var. Yani bir toprağı kazıp oradan çıkabilir. Eğer oldu da birisi sahiplendiyse eğer, çit çektiklerinde benim tavsiyem direkt gömsünler.
Ha. Altına
Çünkü kazıp çok rahat çıkabilir. Ben Erk'i zamanında şu aşağıdaki dereden sayısız kere topladım.
özgürlükçü hayvan. <laughs> Oraya
Şu tellerin altından oraları kazıp gidip orada aynen öyle.
bir şey arıyor.
Yani şimdi biraz biraz büyüdü, olgunlaştı da duruyor ama o kazma huyu ve kümes ve küçük başları olan avlama huyu inanılmaz belirgin.
Hı hı. Anladım.
Erk'ten başka yapan yok zaten. Yani Sibirya kurtları falan gideyim ben işte ördek avlayayım götüreyim sahibime gibi bir şeyi yok.
Hı hı.
Bir Erk yapıyor onu.
O zaman hani sahiplenecek kişiler alanlarını iyi yapmaları gerekiyor. Yani onu çünkü eve koyamayacakları bariz belli.
Evet.
Evde illaki bakan vardır ama hani oldu ki bahçende varsa dediğin gibi çok çok güzel bir yere değindi. Kazacağız, daha derin bir yer olacağız ya da daha çok güçlendireceğiz.
Daha derin olacak.
Yoksa ya bir de sadece bana bir ekmesi kaçırılabilir.
Aynen öyle.
Başkası tarafından alı da konulabilir. Hani hiçbir şey olmazsa almak isteyen her türlü alır. Çok da yaşanıyor, hani yaşamayan hiç yoktur.
Tabii.
O yüzden birazcık daha dikkatli olmakta fayda var söylediğim gibi.
Aynen öyle.
Bitirelim artık bence çünkü size çok Erk için bana kalsa bu videoyu arkadaşlar bir saat daha anlatırım çünkü ben başka video yapma teklifinde bulunacağım size takıldığım noktalarda.
Tamam. <chuckles> Olur. Erk'cim.
Özveriniz için çok teşekkür ederim. Mükemmel bir sahipsiniz. Bunu gönlümden söylüyorum.
Rica ederim. Ay, çok teşekkür ederim.
Hani Bir insanın köpeği hakkında bu kadar şey bilip bunu sentezleyip ona göre bir yaşam sunması çok çok güzel bir şey. Hani çoğu insanın ders niteliğinde olabilir. Bu tarz videolarımız gelecek. Bol bol yakalayacağım kendisini. <laughs> Birkaç video daha yapacağız diye düşünüyorum. Erk'e çok teşekkür ederim. Erk inanılmaz bir köpek. Görmek isteyenler de ya da geri söylemeyeyim, belki başka niyetlerini de eline geçer. <laughs> Köpek yok, böyle bir yer yok.
Kısmetleri
<laughs> Erk için dişi de arıyoruz arkadaşlar. Dişiniz varsa ki zaten paylaşımlarını da yapacağım. Erk'in soyunun devam ettirebilmesi açısından bir tane dişi olursa bize irtibattan geçebilirler.
Oh.
Erk çünkü çok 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 orijinal bir köpek. Hani merdiven altı üretim dışında tutun bunu. Böyle bir çiftleşmeye açık bir köpeğimiz var diyorum. Kendisinde isteği doğrultusunda. Videomuzu burada sonlandıralım.
Tek seferlik.
Tek seferlik bir ilişkisi olacak.
<chuckles>
Hani bağlanma problemi olanlar getirmesinler köpeklerine.
Evet, lütfen. <chuckles>
<laughs> Video için çok teşekkür ederim. Tanışma çok çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.